Ee, hepinize merhaba. Şu anda inşa et ve hayatta kal diye bir e, oyun buldum. Bu oyun hakkında gram bir fikrim yok. Ee, o yüzden gelin öğrenelim. Oyun biraz kasıyor, özür dilerim. Aha. Zombistolar. Zombistolar. Aa! Bu arada ben bu oyunda yeniyim yani. O yüzden bana bir şey söylemeyin. Ben bu oyunda yeniyim. Bana bir şey sor. Ee, o bak onu öldü. Ee, kaç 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 kaç. Hayatta kaldım. Hayatta hayatta kaldım. Evet. Al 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 al. Hepsini al, hepsini hepsini hepsini. Kimseye bırakma. Kimseye bırakma. Kimseye bırakma. Kimseye bırakma. Aa, yeni silah açılmış. Tamam. Evet, yukarı çıkalım. Evet, çıksana. Hadi. Ay. Pardon. Çık. Heh, tamam. Bu kadar yeter. Hop. Şuradan. Silahlı e, yani silahı olanlar da olabilir. Şunu silelim. Hop hop. Ee, şuradan ateş edebiliriz. Evet. Buradan ateş edebiliriz. Yalnız bizim altımızı biraz e, çabuk yıkabilirler. O yüzden gelin biraz sağlamlaştıralım. Evet. Şuradan biraz şuralara koyalım. Dur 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 dur. Vallahi ge- Vallahi da billahi da geliyorlar. Bir dakika, şuradan ben bir, bir e, şu silah seçeyim. Aha. Ee, onlar orada. Hadi. Koş koş koş, çabuk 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 çabuk. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp yorum yazmayı da unutmayın. Aa!
Vallahi ben ölümüne sıkıyorum. Allah ne verdiyse sıkıyorum. Hadi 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 hadi. Yaparsan, yaparsan. Hadi. Evet. Birisini patlatmak üzereyim. Ee, iki dakika kalmış. Ki ben öldüm. Ben öldüm. Ben gidiyorum. Kaç, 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 kaç. Git, git, git. Yeah. Eh, özür dilerim, hala hastayım. Eh, kaç. Şu arkamdakini öldürsem bir işim kolay. Aa, iki kalbim kaldı. Ben nasıl hayatta kalabilirim? Öyle bir ihtimal var mı? Bana bir, bir şey söyleyin. Öyle bir ihtimalim var mı? Bence var. Aha. Hehe. Oyunun taktiğini buldum. Hehe. Ah. Çok sağ ol. Sık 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 sık. Çabuk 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 çabuk. Yaparım. Yaparım. Evet. Şu paraları bir alalım. Evet, otuz saniye kaldı. Şu kıza bir yardım edelim biz. Evet. Çabuk. Git git. Gidin. Kuş. Üç, iki, bir. Oyun kalktı. Hadi. Aa! Hadi canavarlar gelsin. Onlara ben yapacağımı biliyorum. Aa! Hadi bir gelsinler. Hele bir gelsinler gelsinler. Aha. Marketin önüne kurmuşlar ama. Bence ben şuraya.
Aa, ölün, ölün pis yaratıklar. Ölün, ölün pis yaratıklar. Arkada bunu... Arkada Esela okunuyor. Ay, vur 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 vur. Allah ne verdiyse vur. Hele şu iskeletleri vur. Biz neden önüne koyduk? Ay, altımıza bomba koydular. Esselatu vesselam. Ah, ah. Benim esselam okundu biraz önce. Oo, burada güzel paralar var. Paraları biz çalalım. Oyun çok kasıyor. Oyun çok kasıyor. Bir kalbim var. Bir kalp. Artık sıfır kalbim var. Ya kaç kere esselam okundu. Oyun çok kasıyor. Özür dilerim, bu benim sorunum değil. Bu. Hadi bir daha. Hadi bir daha bir daha. Bir daha selamı oku. Ha. Evet. Esselamı okuduğun için çok sağ ol. Yüzümü gösteremiyorum. Aa, canavarlar geldi. Bas. Arkada. Help me. Help me. Valla kaç kere benim esselamı okudular. Aa, bir dakika kaldı, ben beş yüz on iki kere. Hadi. Hey, Peter Parker. Örümcek adam. Ya ne oluyor? Ya. Ya. Gelin tekrar Esselam'ı okuyun, yeter ki beni öldürme ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Benim Esselam okunacak ya. Abi benim Esselam okunacak. Ya.
Deliriyor. Deliriyor. Ah. Oyun bitti. Şu paraları al, paraları. Oy. Oy, al şu paraları, al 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 al. Al hepsini, al hepsini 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 hepsini. Oh. Geldi. Aa, yeni silah açılmış. Yeni silah. Gelin biz bir şu en köşeye bir yapalım. Şu en köşeye bir yapasım var. Bir heves geldi. Hah. Şuradan. Ya. Biraz sessiz kaldığım için özür dilerim. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ayrıca biraz odaklanmıştım. Arkadaki kedi sesini derseniz kedim geldi. Balkız biraz susar mısın? Tamam. Evet. Dalayım mı? Ben dalıyorum. Hatta göze geçip de dalayım. Ne kadar da fantastik ama. Oho, hadi bak. Ne oluyor? İyi. Şuradan oyun biraz kasıyor, özür dilerim. Benim sorunum değil. Oyunun sorunu. Ya da benim internetimin sorunu. Git git git. Gitti. Tamam. Ben böyle gözdeyken daha iyi oynuyorum var ya.
Hey, daha bir tane bile canım gitmedi. Hoş. Bunlar bana geliyor. Valla ben çok o Valla ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. Bir dakika kaldı ve hala bir canım bile gitmedi. Ben şu insanlara bir yardıma geliyorum. Hoş. Hala bir canım bile gitmedi. Kendimi çok iyi hissediyorum. Evet. Al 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 al. Hepsini al, hepsini, hepsini, hepsini. Oh. Valla ben bu oyunu çok iyi oynuyorum ha. Ayıptır söylemesi, benden daha iyi oynayan yok. Bu adam ben biraz bu adama yardım edeceğim. Evet. Hadi gelmek üzereyim.
Vallahi düşersem selam okuldu. Bu arada buraya bayağı bir fazla kişi gelmiş. Kaç kişiyiz biz? Vallahi ne oluyor? Bizim selamımız okunacak ha. Ben size söyleyeyim, bizim selamımız okunacak. Bir yer yıkıldı. Kaçın kaçın kaçın. Öbür tarafa kaçın. Çabuk. Hadi buradan saldırın. Gelin buradan saldırın. Neyse orası da olur. Ben geleyim size. Geldiler. Sadece seyrediyor. Saldırın. Hücum. Başka geliyor. Yok, başka gelmiyor. Ben bence artık gitmenin vakti geldi. Wow. Oyunun taktiğini kullanıyor. Kaç. Bir kalp. Bir kalp, bir kalp, bir kalp. Bir kalp. Yok. Oyunun taktiğini uygula. Ya. Aa! Of. Git. Birazdan şu. Oh. Oh. Vallahi bizim kulenin eselası okundu. Alo. Oh. Kaç. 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 Oyun çok kasıyor, çok kasıyor. Oyun çok kasıyor. Bir kalp. Çıldıracağım. Yemin ederim ki çıldıracağım. Saldır saldır. Allah ne verdiyse saldır. Aa, öldüm ki. Esselamu kum be. Ya ben daha e, ne kadar ölmek zorundayım? Hadi. Ölün. Ölün, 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 ölün. Onların ölmesi yerine ben öldüm. Ay, ay çok ses var. Pardon. Pardon. Çok pardon.
Hemen bir şu markete gideceğim ben. Oo. Arkalarda biraz para varmış. Al şunları al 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 al. Hepsini al, hepsini hepsini. Oh. Yarasın kuzuma. Afiyet bal şeker olsun. Geldim. Au. Oh. Ben bir şunu almak istiyorum. Aldım mı? Şunu. Aldım galiba. Ben aldım mı? Oo. Tamam. Güzel. Taktım. Ama millet arkada kule yapıyor. Ben daha hiçbir şey yapmadım. Ama silahımı denemek için çok heyecanlıyım. Evet. Şuradan. Ya ben bunu nasıl takacağım? Ben bunu takmak istiyorum, takamıyorum. Nasıl takacağım ya? Of. Öldüm ki. Ah, oh, oh. Param boşa gitti ama. Ben onu nasıl takacağım? Eğer onu nasıl takacağımı bilenler varsa yorumlara yazsın. Eğer o nasıl takılıyor bilenler varsa e, yorumlara yazsın. Ben bilmiyorum çünkü. Sonuçta ben bu oyuna daha yeni geldim.
Evet. Şimdi yani ya bak çıldıracağım. Aa, hadi şu tur bitsin de kapanışı yapayım. Kaç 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 kaç. Ya. Daha kaç kere ölmek zorundayım. Hadi şu tur bitsin de kapanışı yapayım artık. altmış saniye kalmış hadi. Al. Al bunları. Ya. Bir kere de gelmez misiniz acaba? Bak. Bak. Ben ağlamaya gidiyorum. Daha otuz saniye. Ya yirmi üç dakika oldu video. Kaç. Bu arada e, bu silahı nasıl elimize alıyoruz bilenler varsa yorumlara yazsın. Ben bilmiyorum çünkü. Yorumlara yazın. Hadi. Ya en uzun video bu oldu. O. Tamam ben bir biraz bir şu altınları toplayayım. Daha sonra kapanışı yapayım biraz. Hı. Tamam. Artık yapabilirim. Aa, yeni silah açılmış. Güzel. Evet. Ben şurada kapanışımı yapayım. Aa, yeni şey de gelmiş. Ben bu oyunu beğendim. Eğer serisini istiyorsanız daha, e, daha çok like atın. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bildirimleri açıp yorum yazmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye. Woohoo!